Çoğu erkek sabah ereksiyonunu kaybetmenin yaşlanmanın bir parçası olduğuna inanır. Ama ya size bunun doğru olmadığını söyleseydim, aslında sabahki gücünüzün sessizce ortadan kaybolması yaşınızdan kaynaklanmıyor. Çok daha şaşırtıcı ve çok daha düzeltilebilir bir şeyden kaynaklanıyor. Çünkü şu anda vücudunuzun içinde tüm erektil sisteminiz hala sağlam, hala bekliyor, hala yetenekli. Tek gereken erkekliğiniz ve alt vücudunuzdaki 3 belirli noktaya tam olarak nereye basacağınızı bilmektir. Bu noktalar doğru şekilde aktive edildiğinde haplar, pompalar ve utanç olmadan sabah ereksiyonlarını geri getirebilir. Ben Doktor Aylin Naz, 30 yılı aşkın bir süredir 60'lı, 70'li ve daha ileri yaşlardaki erkeklerin kaybettiklerini sandıkları gücü ve dolaşımı geri kazanmalarına yardımcı olan bir üroloji ve erkek sağlığı profesörüyüm. Ve size göstermek üzere olduğum şey reçete gerektirmiyor. Sadece bir el, bir nefes ve biraz sabır gerektiriyor. Şimdi sizi en çok şaşırtabilecek kısım geliyor. Bu üç nokta tam da kendi vücudunuzda bulunuyor. Yine de çoğu erkek hayatları boyunca bu noktalara bilinçli bir şekilde hiç basmadan yaşar. Bunlar efsane değil. Bunlar kan akışı, hassasiyet ve cinsel enerji için tıbbi olarak desteklenen aktivasyon bölgeleridir. Ve bunları nasıl kullanacağınızı öğrendiğinizde her şey değişir. Bu yüzden benimle kalın çünkü birazdan size her birini anlatacağım ve sonuçlarınızı katlamak için bunları 5 basit alışkanlıkla nasıl birleştireceğinizi açıklayacağım. Başlamadan önce henüz abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. O düğmeye dokunun ve zili açın. Böylece 60 yaş üstü erkekler için özel olarak hazırlanmış güçlü doğal sağlık tavsiyelerini asla kaçırmazsınız. Ve eğer bu mesaj size hitap ediyorsa burada olduğunuzu bildirmek için yorumlara bir yazın. Değilse sıfır yazın. Dürüst geri bildiriminiz bu içeriği sizin için daha da iyi hale getirmeme yardımcı oluyor. Pekala, ilk ve en önemli gerçekle başlayalım. 60 yaşın üzerindeki her erkeğin doktorundan duymasını dilediğim bir şey. Vücudunuz bozuk değil. Sadece uyuyor. Eskiden uyandığınız o sabahki güç yok olmadı. Sadece sessizleşti. Ve şimdi sadece birkaç dakikalık odaklanma, dokunma ve nefes ile onu tekrar açmanıza yardımcı olacağız. İşte böyle başlıyor. 1. Vücudunuz bozuk değil, sadece uyuyor. Size hiçbir tıp kitabında okumadığım ancak erkeklerle çalışarak geçirdiğim 30 yılı aşkın sürede öğrendiğim bir şeyi anlatayım. 60 yaşından sonra yaşadığımız değişikliklerin çoğu hasar belirtisi değildir. Onlar kopukluk belirtileridir. Ofisime gelen güçlü, gururlu adamlar oldu. Bu konuyu sorduklarında seslerini alçaltırlardı. Doktor, eskiden kaya gibi sert uyanırdım. Şimdi uyanıyorum ve hiçbir şey yokmuş gibi hissediyorum. Bir şeyler ters mi gitti? Ve ben her zaman gözlerinin içine bakıp hayır hiçbir şey bozulmadı, vücudun sadece sessizleşmiş derim. Ve onu tekrar uyandırabiliriz. Görüyorsunuz erkekliğiniz, dolaşımınız, hassasiyetiniz, tepkiniz hepsi hala orada. Gitmedi ama ihmal edildi. Kan damarları hala sağlam ama yavaşlamışlar. Sinirler hala var ama bir süredir onlarla konuşulmamış.
Vücudunuz bir zamanlar zahmetsizce aldığı sinyalleri almayı bırak. Ve en kötü yanı çoğu erkeğin bunun kendi suçu olduğunu, bir şekilde başarısız olduklarını veya erkeklikten yaşlandıklarını düşünmesi. Bu gerçeklerden daha uzak olamazdı. Şöyle düşünün. Bir ışık anahtarı yıllardır çevrilmediyse o da karanlık kalır. Ama bu elektriğin gittiği anlamına gelmez, sadece devreye dokunulmadığı anlamına gelir. Ve bu videoda size öğreteceğim 3 nokta o anahtarı çevirmek gibi. Güçle değil, baskıyla değil, farkındalıkla, nefesle, niyetle. Alt vücutlarına sıcak bir his geri döndüğünde ağlayan erkekler gördüm. Fiziksel zevkten değil, onlara umut verdiği için. Onlara hala aşağıda canlı, hala yetenekli, hala bütün olduklarını hatırlattığı için. İşte bu gerçekten bununla ilgili. Sadece ereksiyonlar değil, gençliğinizi, özgüveninizi, erkekliğinizi tanımlamaya yardımcı olan yanınızla yeniden bağlantı kurmak. Ve ilk adım vücudunuzu tekrar dinlemeyi öğrenmek, çünkü o fısıldıyordu. Sadece nasıl duyacağınız size öğretilmedi ama öğreneceksiniz. Ve birazdan size ilk noktayı, üreme enerjinizi yeniden başlatmanın anahtarını tutan kasık kemiğinizin hemen üzerindeki gizli bir düğmeyi göstereceğim. Çoğu erkek oraya farkındalıkla hiç dokunmamıştır. Ama bir kez dokunduklarında işler değişmeye başlar, bazen hiç beklemedikleri kadar hızlı. Size tam olarak nerede olduğunu ve nasıl kullanılacağını göstereyim. 2. Kan akışını serbest bırakan kilit. Bir erkeğin vücudunda neredeyse hiç kimsenin konuşmadığı bir bölge vardır. Soyunma odalarında tartışılmaz. Tıbbi kontrollerde öğretilmez. Ve çoğu erkek önemini gerçekten anlamadan tüm hayatlarını yaşar. Anüsünüz ile skrotumunuz arasındaki boşluktan bahsediyorum. Doğu tıbbının CV1 dediği yer. Batı tıbbı ona süslü bir isim vermiyor ama bana inanın sandığınızdan daha önemli. Thomas adında 71 yaşında yumuşak sesli deniz piyadelerindeki kariyeriyle gurur duyan bir adamı hatırlıyorum. Bana neredeyse 10 yıldır alt vücudunda gerçek bir his duymadığını söyledi. Doktor dedi, sanki ışıklar kapalı ve açıkken nasıl hissettirdiğini unuttum. Onu bu ikinci noktayla tanıştırdım. Ona itmeyeceksin, dürtmeyeceksin veya hiçbir şeyi zorlamayacaksın. Sadece oturacak, nefes alacak ve vücudunun kendini hatırlamasına izin vereceksin dedim. Birkaç gün içinde bir şeyler değişmeye başladı. Sıcaklık hissetti, hafif bir nabız, neredeyse gözden çıkardığı bir bölgede hayatın sessizce geri dönüşünü, çünkü bu nokta bir valf gibidir, kanın ve sinir enerjisinin doğal akışını engelleyen bir kilit ve üzerine rulo yapılmış bir havlu veya yumuşak bir yüzey kullanarak nazikçe oturduğunuzda yumuşamaya başlar. Gerginlik gevşer ve yıllardır kısıtlanmış olabilecek kan sonunda serbestçe hareket etme izni bulur. Daha da önemlisi perineumunuzun etrafındaki sinirler yeniden ateşlenmeye başlar, görevlerini hatırlarlar. Beyinle yeniden bağlantı kurarlar ve yavaş yavaş his geri döner. Hepsi bir anda değil ama size umut verecek kadar.
Evet, hala buradasın ve evet, hala hissedebilirsin diyecek kadar. Bu tekniğin bu kadar güçlü olmasının nedeni varlıktan başka bir şey gerektirmemesidir. İlaç yok, makine yok, sadece siz nefesiniz ve her gün bir anlığına sessizlik içinde oturma isteğiniz var. Başta alışılmadık gelebilir, belki biraz garip bile ama sonuçlar rahatsızlıktan daha yüksek sesle konuşur ve bir kez başladığınızda neden kimsenin size bunu daha önce söylemediğini merak edeceksiniz. Thomas 2 hafta sonra bana bir mesaj gönderdi. Sadece şöyle yazıyordu: doktor, oturdum, nefes aldım ve bu sabah kendim gibi hissederek uyandım. Şimdi ya size üçüncü bir nokta olduğunu söyleseydim, bundan bile daha fazla göz ardı edilen bir nokta, kasıklarınızda değil, penisinizde değil. İç uyluğunuz boyunca sıkışmış, beklediğiniz yerden çok uzakta ama ereksiyonlarınızın gücü ve dolgunluğu ile derinden bağlantılı. Nerede olduğunu öğrenmeye hazır mısınız? Hadi şimdi oraya gidelim. 3. İç uyluğunuz boyunca gizli akış. Eğer iç uyluklarınıza bakıp sadece yürümenize yardımcı olmak için orada olduklarını düşündüyseniz yalnız değilsiniz. Çoğu erkek o yumuşak, sessiz deri parçasının içinde ereksiyonlarıyla bağlantılı en önemli kan yollarından birinin gizlendiğini asla fark etmez. Hastalarımdan biri olan 68 yaşındaki emekli kamyon şoförü Earl'ü hatırlıyorum. Bana uyluklarının artık tek kullanımının denge ve oturmak için olduğunu düşündüğünü söylemişti. Sonra size paylaşmak üzere olduğum şeyi keşfetti ve her şey değişti. Uyluğunuzun gövdenizle birleştiği iç hat boyunca güçlü bir enerji ve dolaşım yolu uzanır. Doğu tıbbında dalak meridyeninin bir parçası olarak bilinir. Batı terimleriyle kanınızın ve sinyallerinizin alt organlara ulaşmak için aldığı birincil yollardan ikisi olan femoral arter ve sinir ile aynı hizadadır. Evet, erkekliğiniz de dahil bu yollar sertleştiğinde, tıkandığında veya yeterince uyarılmadığında ereksiyonlarınız hacim, güç ve hassasiyet kaybeder. Sorun penisinizin çalışamaması değil, beslenememesidir. Earl basit bir uygulamaya başladı. Her sabah ilk iki noktayı aktive ettikten sonra arkasına yaslanır ve parmak uçlarını kullanarak iç uyluğunun kıvrımından aşağıya doğru nazikçe iz sürerdi. Ağrılı veya gergin bir nokta bulursa ve inanın bana buldu, duraklar, içine nefes alır ve birkaç saniye boyunca nazikçe baskı uygular. Günler içinde aşağıda daha fazla sıcaklık fark etmeye başladı. Bir hafta sonra bana asla unutmayacağım bir şey söyledi. Doktor, sadece vücudumda daha fazlasını hissetmiyorum, daha çok bir erkek gibi hissediyorum. İşte bu üçüncü noktanın yaptığı budur. Boruları temizler, kanın tekrar akmasını sağlar ve belki de bir o kadar önemlisi size bir kontrol hissi verir. Bir hapın etkisini göstermesini beklemiyorsunuz. Kendi ellerinizle harekete geçiyorsunuz.
Bu duygu tek başına güçlüdür. Sinir sisteminize hala bağlı, hala yetenekli, kendi canlılığınızın hala kontrolünde olduğunuzu hatırlatır. Ve işte büyüleyici olan şey, bu iç uyluk hattını yeniden aktive eden birçok erkek sadece daha güçlü ereksiyonlar değil, aynı zamanda daha derin uyku, daha sakin sabahlar ve hatta bacaklarında daha fazla enerji bildirmektedir. Sanki tüm alt vücut erkekliğinizle birlikte uyanıyor. Şimdi bu üç noktayı tek başına aktive etmek güçlüdür. Ancak sonuçların daha uzun sürmesini ve daha derine inmesini istiyorsanız bu uygulamayı 10 kat artıran birkaç basit günlük alışkanlık gördüm. Bir yaşam tarzı değişikliği gerektirmezler ancak tutarlılık gerektirirler. Ne olduklarını öğrenmeye hazır mısınız? Bu tekniği tam bir iyileşme sistemine dönüştüren alışkanlıklara geçelim. 4 küçük alışkanlık ama tam iyileşme için fırlatma rampası. Yıllarımı erkeklerin doğal yöntemler kullanarak vücutlarını yeniden aktive etmelerine yardımcı olarak geçirdim. Ve tekrar tekrar gördüğüm bir şey var. Teknikler doğru günlük alışkanlıklarla eşleştirildiğinde en iyi sonucu verir. Az önce geçtiğimiz basınç noktalarını anahtar olarak düşünün, kapıları açarlar. Ancak içerideki kablolar paslanmışsa sinyaller ancak bir yere kadar gidebilir. İşte burada alışkanlıklarınız devreye girer. Büyük veya karmaşık değillerdir ancak iyileşmenizin bağlı olduğu temeli oluştururlar. En çok göz ardı edilen değişikliklerden biri nefes almaktır. Çoğu erkek göğsünden nefes alır, sığ, hızlı, endişeli ama nefesinizi burnunuzdan karnınıza doğru yavaşlattığınızda güçlü bir şey olur. Kan basıncınız düşer, nitrik oksit seviyeleriniz yükselir ve kan damarlarınız gevşemeye ve genişlemeye başlar. Bu teori değil, kimya. Günde sadece 5 dakikalık derin burun solunumu tüm sisteminize dengeyi geri getirmeye başlayabilir. Sonra hidrasyon var. Erkeklere sabah ilk iş olarak ılık su içmelerini söylediğimde bana yan yan baktıkları oldu. Ama 60 yaşından sonra vücudunuz daha hızlı susuz kalır. Kanınız gece boyunca kalınlaşır. Basit bir bardak ılık su kanı sabah dolaşımını iyileştirecek kadar inceltmeye yardımcı olur. Özellikle de vücudunuzun en çok önemsediğiniz kısımlarına. Her gün tekrarlanan bu küçük eylem bir tür sabah ilacı haline gelir. Şeker başka bir sessiz hırsızdır. Özellikle akşamları sinsice içeri girer ve yavaşça kan damarlarınızın duvarlarına zarar verir. O akşam tatlısı veya gece geç saatteki atıştırmalık zararsız gibi görünebilir ama içeride iltihaplanmaya neden olur. Şekerinizi sadece biraz azaltmak, atardamarlarınıza iyileşmek için yer açar ve onlar iyileştiğinde ereksiyonlarınız yanıt verir. Hareket anahtardır ancak bu ağır egzersiz anlamına gelmez. Akşam yemeğinden sonra kısa ve hafif bir yürüyüş, Vücudunuzun venöz pompa sistemini, yani kanı kalbe doğru geri iten ve yeniden dağıtan doğal mekanizmayı aktive etmek için yeterlidir. Eklemlerinizi zorlamadan veya kendinizi aşırı yormadan kanınızın gitmesi gereken yere akmasını sağlamanın nazik bir yoludur. Ve son olarak vücudunuza dokunma şekliniz önemlidir. Teknikleri hayal kırıklığı veya sabırsızlıkla aceleye getirirseniz sinir sisteminiz bunu hisseder. Ama onlara özenle, saygıyla kutsal bir şeye bakar gibi yaklaşırsanız vücudunuz dinler. Bu yeni çağ konuşması değil. Bu insan sinir sisteminin varlığa yanıt veren sessiz zekasıdır. Bu küçük alışkanlıklar sadece yapmak için güzel şeyler değildir. Vücudunuzun sürece güvenmesine yardımcı olan takviyelerdir. Hızlı bir tekniği sizi her gün destekleyen, yaşayan, nefes alan bir pratiğe dönüştürürler. Ama bunların herhangi birinin gerçekten bir fark yaratıp yaratmadığını merak ediyorsanız yalnız değilsiniz. Başlangıçta birçok erkek merak eder. İşte bu yüzden bir sonraki bölümde sizinle çok gerçek bir şey paylaşmak istiyorum. Hikayeleri, mesajları, bu yöntemleri uygulayan ve beklemedikleri bir şeyi keşfeden sizin gibi erkeklerden gelen dönüşümleri sadece daha güçlü ereksiyonlar değil, çok daha kişisel bir şey. Ne demek istediğimi size göstereyim. 5. Gerçek erkekler, gerçek sonuçlar, gerçek umut. Tüm tekniklerden, alışkanlıklardan, bilimden sonra bunu gerçekten hayata geçiren şey hikayelerdir. Bir zamanlar şüpheci, tereddütlü, belki biraz utanmış olan ama farklı, nazik, dürüst bir şeye şans veren gerçek erkeklerin gerçek deneyimleri. Minnesota'dan emekli bir postacı olan 74 yaşındaki Harold adında bir adamı hatırlıyorum. Bir gece videolar arasında gezinirken vücudunun artık kendine ait olmadığını hissetmekten bıkmış bir şekilde yöntemime rastladı. Bana doktor bir mucize aramıyordum. Sadece bir sabah uyanıp hala önemli olduğumu hissetmek istiyordum dedi. O cümle bende iz bıraktı çünkü bu sadece fiziksel reaksiyonla ilgili değil, sembolize ettiği şeyle ilgili. Eskiden taşıdığınız o sessiz özgüven, kendi enerjinize ve kimliğinize bağlı olma hissi. Harold 3 basınç noktasını günlük olarak kullanmaya başladı. Acele etmedi, bunu bir angarya gibi görmedi. Kendi vücuduyla bir yeniden birleşme gibi yaklaştı. 3 hafta içinde sabahları değişmeye başladı. İlk başta belli belirsizdi, biraz daha sıcaklık, biraz daha dolgunluk. Sonra bir sabah bana 10 yılı aşkın süredir hissetmediği bir şey hissettiğini söyledi. Hiçbir yardım olmadan, hiçbir beklenti olmadan doğal sabah gücü, sadece vücudunun tekrar nasıl yükseleceğini hatırlaması ve yalnız değildi. Gazilerden, fabrika işçilerinden, papazlardan, dedelerden duydum. 69 yaşındaki Leonard adında bir adam Artık seksle bile ilgilenmiyorum. Sadece vücudumun bana hala tepki verdiğini hissetmek istedim ve şimdi veriyor yazdı. İşte tüm bunların kalbi bu. Bu gençliği kovalamakla ilgili değil. Varlığı geri kazanmak, saygıyı geri kazanmak, asla gerçekten ayrılmamış olan bir parçanızı geri kazanmakla ilgili. Sadece yeniden dikkatinize ihtiyacı vardı. Beni en çok şaşırtan şey sadece kan akışındaki veya işlevdeki iyileşme değildi. Bu adamların kendilerini nasıl farklı taşıdıkları, aynaya biraz daha onurla nasıl baktıkları, ilişkilerinin nasıl yumuşadığı, uykularının nasıl derinleştiğiydi. Çünkü canlı hissettiren parçanızla yeniden bağlantı kurduğunuzda diğer her şey onu takip eder. Ve eğer hala şu anda izliyorsanız sizin de bunu hissettiğinize inanıyorum. İçinizdeki o küçük kıvılcım belki de çok geç değildir. Belki bu gerçekten işe yarayabilir. Belki hala verecek daha çok şeyim, hissedecek daha çok şeyim, düşündüğümden daha fazla sabahım var diyor. Bu yüzden benimle bu kadar ilerlediyseniz henüz bir yere gitmeyin. Çünkü sırada en önemli kısım var. Bunu geçici bir çözümden kalıcı bir değişikliğe dönüştüren adım. Anlama dayalı günlük bir ritüel. Bu andan itibaren her gününüzü sessizce yeniden şekillendirebilecek bir ritüel. Bunu hayatınızın bir parçası haline nasıl getireceğiniz hakkında konuşalım. Altı son söz. Rutin yerine ritüel. 60'lı, 70'li ve daha ileri yaşlardaki erkeklerle onlarca yıl çalıştıktan sonra öğrendiğim bir şey varsa o da şudur. Gerçek atılım bir şeyi bir kez yapmaktan gelmez. Niyetle tekrar tekrar ortaya çıkmaktan gelir. İşte bir tekniği bir dönüşüme çeviren budur. İşte iyileşmeyi gerçek hissettiren budur. Az önce çoğu erkeğin hayatları boyunca hiç duymadan geçtiği bir şey öğrendiniz. Vücudunuzun bunca yıldan sonra bile hala nasıl tepki vereceğini hatırladığını, nereye basacağınızı öğrendiniz, nasıl nefes alacağınızı öğrendiniz. İç uyluğunuzun unutulmuş bir boru hattı barındırdığını öğrendiniz. Perineumunuzun sadece deri olmadığını, bir anahtar olduğunu ve kasık kemiğinizin hemen üzerinde erkekliğinizin sessiz kontrol merkezinin yattığını. Ayrıca küçük şeylerin, bir bardak suyun, daha yavaş bir nefesin, daha nazik bir dokunuşun özenle yapıldığında muazzam bir güç taşıyabildiğini de öğrendiniz. Ama şimdi önemli olan sadece bilmek değil, bu araçları kutsal bir şeye dönüştürmeyi seçmektir. Bir angarya değil, hızlı bir çözüm değil, günlük bir ritüel. Vücudunuza buradayım, senden vazgeçmedim ve tekrar dinlemeye hazırım demenin bir yolu. Walter, Harold, Leonard gibi sadece daha güçlü ereksiyonlarla uyanmakla kalmayıp kendilerine yeniden uyanan adamları düşünüyorum. Gençliği kovalamadılar, bağlantıyı geri kazandılar ve eğer hala benimleyseniz sizin de buna hazır olduğunuza inanıyorum. Bu yolculuk geriye gitmekle ilgili değil.
Güçle, zarafetle ve hala yaşayacak daha çok hayatı olduğunu bilen bir adamın sessiz gücüyle ilerlemekle ilgili. Bu yüzden şu anda nerede olursanız olun, evde, yatakta veya sadece sessizce otururken umarım bu bilgiyi alır ve onu daha fazlasına her gün sadece sizin için bir ana dönüştürürsünüz. Nefese, dokunuşa, varlığa dayalı bir ritüel. Çünkü bir kez yaptığınızda diğer pek çok kişinin keşfettiği şeyi keşfedeceksiniz. Gücünüz hiç gitmedi. Sadece hatırlanmayı bekliyordu.